Herkese selam sevgili Harry Potter severler. Bugün Hogwarts Legacy oyunuyla karşınızdayım. İnceleme yapacağız. Şu anda bir e, Hogwarts'ta bulunan binanın içerisindeyiz. Etrafta fotoğraflar var. Fotoğraflar hareket ediyor. Bu detaylar var. Merdivenler hareket ediyor. Hogwarts okulunu bayağı bize gerçekçi bir şekilde yansıtmışlar. Oyunumuz açık dünya bir oyun. Etrafta büyü yapabildiğimiz, canavarlar öldürebildiğimiz, canlı bitkiler yerleştirebildiğimiz bir sistem mevcut. Tekstürler, detaylar, skill'lerin, yeteneklerin daha doğrusu büyülerin efektleri, F X'leri muhteşem olmuş. Ben beğendim. Oyunumuzda belli bölgelerde puzzle'lar var. Bu puzzle'ları biz buluyoruz. Klasik R P G oyunlardan farklı yapılmış. Puzzle olayını ben bayağı sevdim. Bana hitap eden bir şeydi zaten. Burada bir puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Bunun yanı sıra bir de dungeon'lar var. Birazdan dungeon'ları da göreceğiz. Aynalarla konuşuyoruz. Aynadaki bir abimiz bize bir şeyler anlatıyor. Belli sinematiklere giriyor bazı görevlerde. Karanlık bölgelerde büyüyle kendimize ışıklar yaratabiliyoruz. Ateş yakıp. Şimdi dungeon'a girip savaşacağız arkadaşlar. O kısmı birazcık hızlandırdım, sizi sıkmamak adına. E, son parçalarımızı da hallettikten sonra altıda on, yedide on, sekizde on şeklinde ilerliyoruz. Son iki parçamız kaldı. Bakalım nerede? Evet, bir tanesini gördük. Sıra diğerinde, diğerinde bulduğumuza göre dungeon'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Kapımız açılıyor. Evet, büyülerimiz arasında yanlış görmüyorsunuz, Avada Kedavra var. Bu yeteneğimiz tek atıyor. Bir deneyelim. Evet, bu şekilde tek attığımız bir yetenek. Diğer yeteneklerimiz de farklı etkiler gösteriyor düşmanlarımızla, rakiplerimizde.
Evet, trollerle savaşıyoruz. Kombolar yaptığımızda büyülerimiz daha etkili oluyor arkadaşlar. Vuruş hassasiyeti olsun. Gayet tatmin edici şu an için. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.